<coughs> Selamünaleyküm. Adım EyyubFazil. Bismillah. Bugün köprü, çentik, etiket veya destek çizgisi olarak adlandırılan çıkan parçayla ana malzeme arasındaki bağlantıyı anlatmaya çalışacağım. sıfıra sıfır, beş yüze sekiz yüz şöyle bir parça çizelim. Bu parçada malzemelerimiz olsun, çıkartmamız gereken malzemeler. Şöyle serbestlerle çiziyorum. Siz orantılı bir şekilde zaten bunları çıkacak malzemeleri. Evet. Şöyle bir plakamız var ve malzeme atayalım. on sekiz milimetre suntalamamız var. <laughs> Hızlıca bunlara bir şu kullanıcı malzeme kapatalım şöyle bir. Takım seçelim hemen. Şöyle sekizlik düz bir bıçak bıraktım. Takım yönleri seçiyorum. Şöyle dışarıdan işaretliyorum. <laughs> Kaba veya bitişe geliyorum. Dikey diyorum. yirmi beş, yirmi iki, on sekiz tamam diyorum. Seçiyorum ve sağ klik yapıyorum. Bir simülasyon yapıyorum ilk önce. Evet. Parçalarımızı kesiyoruz.
Kestiği zaman görüyorsunuz ki şu ana malzeme ile çıkartacağımız parça arasında herhangi bir bağlantı yok. İşte bu bağlantıyı nasıl kuracağız? Onu şey yapacağız. AlphaCam eğer bunları otomatik atarsak bu bağlantıları e, destek çizgisi diyor. Tek tek manuel atarsak etiket olarak tanımlıyor. Buna köprü deniyor. Çentik deniyor. Çok şeyler söylemek isteyen oluyor. Evet. Simülasyonu şöyle şey yapıyorum. Evet. Şimdi bunları ilk önce otomatik atamayı göstereceğim. Buradan operasyonlara geliyorsunuz. Bakın takım yoluna geliyoruz. Üzerine tıklayıp sağa tıklıyoruz. Eğer otomatik atayacaksak otomatik destek çizgili olarak geçiyor. Bunu tıklıyorum. Bakın her bir parçaya kaç tane koyacağımızı söylüyor. Kaç tane destek çizgisi olacağını söylüyor. Veya buraya geliyoruz. Aralık belirtiyoruz. Mesela diyoruz ki işte iki yüz elli milimetre aralıklarla at vesaire. Ben genelde bunu tercih etmiyorum. Ee, kaç tane atması gerektiğini tercih ediyorum. Siz bunu da isterseniz denersiniz. dört tane diyorum. Buralara dokunmuyoruz. Burada destek çizginin Z yönü, yani yukarıdaki Z kaç milimetre en altta kalsın. Ben genelde dörde dört yapıyorum. Düz var. Düzde göstereceğim, orayı düz yapar. Rampa dediğin açılı yapıyor. İkisini de birleşik yapıyor. Ben genelde düzü tercih ediyorum. Tamam diyorum. Ve otomatikmen attı. Bakalım. Bakın burası bu kadar basit. Otomatik destek çizgisi atması. <clears throat> Evet. Gördüğünüz gibi her bir parçaya aynen belirttiğimiz gibi dört tane gördüğünüz gibi otomatik destek çizgisi attı. Bu burası dörde dört. dörde dört. Düz dediği zaman bakın şurasını buraya gelip yukarı çıktığı zaman düz gidiyor. Rampa dediği zaman şu şekilde üstünü şöyle Z yönünü kavisli alıyor. İşte ona göre yaparsınız. Ben düz tercih ediyorum. Düz biraz daha sağlam çıkartıyor. Yani dörde dört normalde atmıyorum da işte ikiye iki falan gayet uygun oluyor. Evet, bakın her bir parçaya dört tane attı. Eğer bunları manuel atmak istersek ne yapar, ne yapacaktık? İlk önce şu simülasyonu kapatıyorum. Operasyonlara geliyorum. Şu otomatik destek çizgilerini ne yapıyorum? İlk önce kaldırıyorum ki şeylerini atalım bakın. Tak, kalktı gördüğünüz gibi. Manuel nasıl atacağız?
Ona şimdi göstereceğim. Şöyle bir açıyı da kendimize getirelim. Makineye geliyoruz. Bakın burada işlemeyi düzenle var. Burada etiket ekle var. Eğer biz bunu otomatik atarsak adı destek çizgisi oluyor bunun. Eğer manuel atamak istersek adı etiket çizgisi, etiket oluyor. Etiket ekle diyorum. Geldi bana yine düz mü rampa mı diye sordu. Ben yine düz sordum. Ee, Z boyu ne kadar olsun atacağın etiketin diyor. Ben dörde dört yine diyorum. Tamam diyorum. Buraya geliyorum. Bakın. Herhangi bir yere manuel olarak bakın geliyorum. Şu bizim geometri çizgimiz, şu da bizim takım yolumuz. Takım yolunun üzerinde bir kere tıklıyorum. Bana bu soruyu soruyor. Önemli değil diyorum. Tamam deyip geçiyorum. Bakın buraya attı. Gördüğünüz gibi. Bakın burayı abartıp olayı, şurayı abartıp olayı üç tane atıyorum buraya. <laughs> Normalde atılmaz. Ama şimdi görmek açısından şöyle bir tane buraya atıyorum. Bakın. Bir tane buraya atıyorum. Bakın şurada pozisyon olarak da ayarlayabilirsiniz gördüğünüz gibi. X Y koordinat sistemine göre oraları yaparsınız. Ben şu, bakın şuraya bir tane atıyorum. Buraya üç tane attım. Buraya bakın bir iki tane attım. iki tane buraya, bir tane de buraya attım. Sağ tıkladım, çıktım. Geri kalanlara da serbest elle atabilirsiniz. Ben sadece numune olsun diye bir parçanın üzerine gösterdim. Evet. <laughs> Diğerlerinde şu anda köprü yok, yani destek çizgi ve etiket yok. Çünkü otomatikten kaldırmıştık. Bakın. Buraya üç tane atmıştım. Evet. Buraya iki tane atmıştım. iki tane karşıya bir tane atmıştım. Buraları zaten kaldırmıştık. Evet. Amacımız ana malzemeyle çıkacak olan <laughs> malzeme arasında köprü oluşturmak. Yani bir bağlantı noktası oluşturmak ki çıkacak parçaya veya ana iş parçasına zarar vermemekti. Buna da e, AlphaCam otomatik atarsan destek çizgisi adını veriyor. Manuel yani elle atarsan etiket adını veriyor. Başka C A M programlarında ise buna köprü veya çentik, e, buna benzer isimlerle adlandırılıyor. Hayırlı bayramlar.